Soru soruyorum ya.
Kaçmada savcıyı polisi çıkardınız. İki, üç polis şey sorgudayım ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bugün yaşanan olaylar herkesi şok etti. Fatma Erdem tüm her şeyi itiraf ederek Mustafa Erdem'i suçlu çıkardı. Biliyorsunuz zaten Mustafa Erdem kızını son gören insandı ve kızı o götürdü ve daha sonra da kız kayboldu ve on yıldır hiçbir yerde bulunamıyor. Ve tabii ki de Didem Arslan Mustafa Erdem'den şüpheleniyor. Fakat Fatma Erdem'in de bir şeyler bildiğinden çok emin. Yani ya Fatma öldürdü ya da Mustafa öldürdü. Ama tabii ki de en büyük olasılıkla Fatma Erdem ve Mustafa Erdem bu işi planlayarak yaptı. Çünkü hiçbir şey söylemiyor ve sürekli kaçıyor. Hatta en küçük bir olayda hemen ağlamaya başlıyor. Fatma Erdem'in bu davranışları herkesi şok ediyor. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.